Çok acayip bir şey oldu. Bir alarm çaldı. Şu arkadaş da bizi çağırdı. Hızlı bir şekilde dışarı çıkmamız lazım diye. Deprem alarmı oldu. Görüyorsunuz bakın herkes sokakta toplanmış.
De ti siempre quiero más. La luna te la bajaré con estrellas en el mar. Yeah. Tú eres la chica que mueve el movimiento.
Evet, Mexico City'de üçüncü günümüzdeyiz. Şu anda kaldığımız otelden check-out yapıyoruz ve başka otele geçiyoruz. Çünkü burada yer yoktu. Aslında çok da güzel bir oteldi. Çok ucuzdu. Geceliğini on yedi dolara kalmıştık. Ve her şey var mesela arkamda böyle bakın oyunlar falan koymuşlar. Dergi var. Şurası kahvaltı alanı. Sabah kahvaltı namına çok bir şey yok tabii ama en azından kahve ve meyve falan var. Ve ücretsiz, bunların hepsi bunun içine dahil. Oda da konforluydu. Tek kötü yanı biz böyle şu an mesela dışarı bakın deli gibi trafik var. Şu cam kenarına kalan tarafta, e, yatıyorduk. Dolayısıyla nefesim kesildi. <laughs> Dolayısıyla gürültü oluyordu çok fazla. Eğer ki buraya booking yapmak isterseniz kesinlikle, e, içeride bir oda vermelerini rica edin, not edin. Ondan sonra booking yapın. Şehrin merkezine de bayağı yakın bu arada. Bir kilometre mesafede hep yürüdük şehrin, e, tarihi merkezine gitmek için. Şimdi de diğer otelimize geçmek için Uber çağıracağız. Uber bekliyoruz. Mexico City'de Uber bayağı kullanılıyor ve, e, güvenilir bir ulaşım aracı. Çok da pahalı değil. Mesela şu an bir üç kilometre mesafe gideceğiz. O üç kilometre mesafeye at-, yetmiş peso falan ödeyeceğiz. yetmiş peso da üç buçuk euro falan yapıyor. Serkan şimdi burada check-out işlemlerini hallediyor. Serkan, nasıl gidiyor?
Şu an hazır.
Lo dejé todo por tener solo a esa mujer tan bobo.
Evet, aracımız yağlı.
Le rompí el corazón y yo la dejé. Y yo me enamoré.
Sırtındakini koysaydın.
Perdón por enamorarme. No lo quería hacer. Dios, esa mujer te rompió en partes. Perdón mi corazón, todo fue mi error. Perdón por enamorarme. No lo quería hacer. Dios, esa mujer te rompió en partes.
Perdón mi corazón, todo fue
Otelimize vardık. Şu gördüğünüz pembe bina. Şimdi içeri gideceğiz. Bu sefer Meksika'nın, Mexico City'nin başka bir bölgesindeyiz. Bir de bu tarafı keşfedeceğiz.
Bu otelden beklentim yüksek. Puanı bayağı iyiydi. Daha da pahalıydı diğer kaldığımız yere göre. Peki nasıl içeri gireceğiz? Zil yok, bir şey yok. Ah.
Garip bir şekil verdi.
Hi.
Hola.
Hola.
¿Cómo están? Bienvenidos. Adelante.
Şimdi oda saat üçte hazır olacakmış.
Bakalım salonları nasıl?
Ee, öncesinde hazır olamıyormuş. Dedi ki isterseniz dışarı çıkıp gezebilirsiniz, valizleri bırakabilirsiniz ya da burada e, takılabileceğiniz bir alan var, dinlenebileceğiniz. Orada oturabilirsiniz. Biz de burada oturmayı tercih ettik.
Burası. Güzel bir yermiş yalnız.
Bayağı güzelmiş.
İçerisi de var bak. Aa, çok sevdim. Aa, çok şık burası.
Evet, burada kalabiliriz. <laughs>
Bayağı güzel. Bulunuyordur. Hiçbir fikrim yok.
Ve bir adet Meksika şapkası.
Bir de beni böyle çek.
Çekelim seni.
Kafama takmayacağım tabii ki. <laughs>
Evet, çok yakıştı Bahar'a.
So there's no.
Okay.
Az önce çok acayip bir şey oldu. Bir alarm çaldı.
It, it will be past uh, five, ten minutes, and then go go into the
Şu arkadaş da bizi çağırdı. Hızlı bir şekilde dışarı çıkmamız lazım diye. Çünkü deprem alarmı oldu. Görüyorsunuz bakın herkes sokakta toplanmış. Meksika tabii bir deprem ülkesi. Aslında yakınlarında hatta Mexico City'nin bir tane bir volkan da var. Ee, çok önemli bir fay hattı da geçiyor burada. Şansa bizim bulunduğumuz dönemde böyle bir şey oldu. Yani deprem, ben hissetmedim açıkçası bir şey ama çok enteresan bir gürültü oldu bir anda. Herkes dışarı çıktı.
How do they know that the earthquake will be happening?
Yeah.
And five minutes, it's okay. Yeah. The earthquake alarm uh, sounds maybe two or uh, three minutes after uh, before the earthquake comes.
Before.
Yeah.
Oh.
Is it so common here? We are here in two days, so it's our third day.
Yeah. Don't worry. We have twenty or twenty or thirty earthquakes per year.
Okay.
Yeah, it, it's very common.
How big in general? It's like four, five,
It's yeah, four or five degrees or six.
For five, that's okay.
Yeah, seven.
But over five, it will be dangerous.
Yeah, it's yeah, yeah, five, seven.
seven, over seven is so dangerous.
Exactly. Yeah, mo- most of them are four or five degrees.
And in
Bu arada az önceki alarm depremden birkaç dakika önce çalıyormuş. Yani deprem olmadı. Fakat olabilme tehlikesine karşı bu sistemi geliştirmişler. Alarm çalıyor ve herkes böyle sokağa atıyor kendini. Biraz sonra deprem olabilir yani. Belki hissetmeyeceğiz, bilmiyorum. Bakalım, çok değişik bir an oldu. Şu ana kadarki hiçbir gezimizde böyle bir şey olmamıştı. İnsanlar hala sokaklarda. Bir beş dakika falan bekliyorlar. Sonra bir şey olmayınca tekrar yerlerine dönüyormuşlar.
and it could
Uh, before, before, after the The earthquake alarm sounds.
Mm-hmm.
You have to stay out uh, five minutes and then sure to go in
Okay.
Okay.
for your homes or I don't know.
I see. Interesting.
Yeah.
I've never seen such a thing in my life.
No?
<laughs> No.
<laughs>
<laughs>
Gördüğünüz gibi insanların bir kısmı hatta şu an yerlerine dönmeye başladı aslında. Baktılar bir yenilik yok. Artık yerlerine dönüyorlar yavaş yavaş.
They know that the earthquake will happen up with um, before one or two minutes.
Yeah.
Interesting. I mean, it will be really lifesaver if we had such a thing in Turkey, because in Istanbul, uh, they said that any kind of earthquake could be happen below after, I mean, not the after, but uh, above seven point, and it's so dangerous.
Okay. Yeah. Yeah.
And Istanbul is like a big city, like Mexico City.
Mm-hmm.
So that's why, and there's no alarm system there at all. So it could be any time.
Oh yeah. I think now it's secure to go inside if you if you
Okay,
Okey.
want.
let's go then.
Yeah, let's go. <laughs>
Evet, artık şu andan itibaren artık şu andan itibaren yerimize dönebilirmişiz. Hadi yerimize dönelim dedi arkadaşımız.
Uh, I think in maybe half an hour I could uh, give you the the room.
<laughs> Perfect.
Okey.
Yeah.
Okay, thank you.
Thank you.
You're welcome.
Oldukça değişik bir deneyimdi.
Elim ayağım titriyor şu an.
Şu ana kadar hiç böyle bir şeye denk gelmedim.
O kadar korktum ki, o kadar korktum ki anlatamam.
Hiç böyle bir şeye denk gelmedim daha önce.
Ben de diyorum ki bu neyin alarmı çalıyor yani.
Ben yanlış alarm gibi düşündüm ve ses de gelmedi kimseden.
Evet hani şey mi, kamyon falan mı dedim, hani ne oluyor falan, çok enteresan. Çocuk dedi ki bu alarm sistemini biz yedi yıl önce kurduk ve depremi iki dakika önceden biliyoruz falan.
Evet.
Ya böyle bir şey varsa biz niye, biz, bizde niye yok?
Sordu dedi, sizde de var mı böyle bir şey diye. Ben dedim yok ama hani belki son zamanlarda kurulmuş olabilir ama İzmir depreminde herhalde yok böyle bir şey. Ki yakın zamandaki bir depremdir kendisi. Bayağı enteresandı ya. Hiç böyle bir şey daha önce yaşamadım.
Korkuyorum hala, ben doksan dokuz depremini yaşamış bir insanım, hala elim ayağım boşaldı yani gerçekten.
Çok şok oldum valla.
Ama yani buraya gelirken de şey düşünüyordum, burada gecenin bir yarısı deprem olursa ne olur acaba? Çünkü Meksika'da depremleriyle meşhur bir ülke.
Düşünmedik değil bunu çünkü hem depremle hem de volkanların ünlü bir ülke.
Ama şu an içim çok daha rahat çünkü alarm sistemleri varmış yani zaten iki dakika öncesinde çıkın dışarı diye alarm yapıyorlar. Gerçekten helal olsun yani şu an Meksika halkının teknolojisi gözümde yükseldi. Burada seksenlerdeymiş gibi yaşıyorlar ama hayatlarını e, garantiye almak için bayağı güzel sağlam yatırım yapmışlar.
Umarım bizde de böyle bir sistem olur yani çünkü insanların böyle bir şeye ihtiyacı var. İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerde insanların gerçekten kaçabileceği ya da sığınabileceği noktalar yok. Deprem toplama alanları bile neredeyse yok aslında.
Yok, hiçbir şey yok.
Bu maalesef ülkemiz adına biraz üzücü bir nokta. Umarım her şey insanların daha da hayatını kolaylaştıracağı aşamaya gelir.
Evet, Mexico City maceramız devam ediyor. Şu an otelimizden ayrılacağız ve şehrin hiç keşfetmediğimiz tarafı güneyine doğru gideceğiz. Burada bir daha metro macerası yapacağız. Metrolardan biraz korkuyoruz açıkçası. Çünkü ilk gün metroda çok büyük bir azizliğe uğradık. Serkan ve ben birbirimizi kaybettik. Havaalanından metroya bindiğimizde e, bir metroya indik beraber. Her şey gayet sakindi, normaldi. Sonra e, işte hareket etti metro. İki durak sonra bir insan seli bindi. Ben hayatımda hiç bu kadar insanı bir arada görmemiştim. yirmi iki milyon nüfusu var zaten bu şehrin. Sonra Serkan'la böyle karşılıklı tekli koltuklarda oturuyorduk. Ben inip böyle insanları yara yara geçerken, tabii İstanbullu olmanın şeyi, e, ne denir, idmanlığı. Serkan kaldı orada. Allah'ın İzmirlisi, hiç öyle kalabalığa girmemiş.
Bize metrobüs yok ki. Ya bu arada hayır, ben de İstanbul'da yaşadım.
<laughs>
Tamam, İstanbul çocuğu değiliz ama uzun bir süre yaşadım. Dolayısıyla İstanbul'da hakimim. Buradaki standart İstanbul'dan çok daha farklı. Yani bu abartılı bir şey değil.
Bambaşka bir şey yani gerçekten.
Normalde hızlı davranan biriyim ama üç saniyede metro kapısı kap açılıyor, kapanıyor. Yani
Ve insanlar birbirini böyle itiyor gerçekten yani. Çok enteresan. Ama şimdi yine kaşınıyoruz. Yine metroya bineceğiz.
evet, ikinci kez bineceğiz. O zaman valizlerleydik. Çok fenaydı. Şu an eminim ki daha rahat olacak.
Evet. Daha rahat olacak. Zaten altı durak gideceğiz. Sonra da yürüyeceğiz ve dönerken de yürüye yürüye gelmeyi düşünüyoruz. Çünkü normalde yürüme mesafesi elli dakika, aslında çok uzun değil. Ee, ve işte Roma Norte denilen bölgeyi keşfedeceğiz Meksika'nın. Umarım metroda başımıza bir şey gelmez. Bu arada metro da aşırı ucuz. on peso, e, biletler ve, e, yani tek yön on peso
Yani on peso Türk lirasıyla bir buçuk lira falan yapıyor en fazla.
bayağı uygun. O yüzden metro güzel bir alternatif. Hadi bakalım bizi ne maceralar bekliyor. Yola koyulalım.
Hı, İçeri sokalım.
Burası mı?
Bak buraya sokuyorsun.
Aa, okey.
Aynen.
Yalnız bu şehirde gece gündüz temizlik var.
Evet ya, sürekli.
Yani yirmi iki milyon insanın yaşayıp da bu kadar temiz olan başka bir şehir var mı açıkçası?
Aynen. Bayağı temiz. Gece gündüz temizliyorlar ve yerlerde çöp yok. Az önce yanlışlıkla metroya bindik ama bineceğim şey metro değilmiş. Metrobüsmüş. Şurada metrobüs durağı var. Aynı bizim İstanbul'daki gibi yol da ayrı. Bakın şu ileride tabelada yazıyor zaten. Metrobüslere özel bir yol. Kendi çizgisine gidiyor. Tamamen herhalde biz de buradan ya da buna benzer bir ülkeden almışız metrobüsü. Ne diyorsun?
Olabilir.
Trafik çok karışık ya.
Hayır.
Resmen İstanbul'daki gibi çok karışık.
İstanbul iyice çok basit kalıyor bence buranın yanında.
Aynen. Ama iyi olan bir şey var ki İstanbul'a göre bisiklet yolları var her yerde. Bu güzel bir şey.
Evet, her yerde var.
Bisikletleri düşünmüşler. Valla aynı Cevizli Bağ metrobüs gibi. <laughs> Geldi bak.
Metrobüse gideceğiz. Metrobüs Allah'tan çok kalabalık değil bu yolda.
Nereden binebiliriz? Oturacak yer yok ama. Şu önlerde var.
Öndekiler pembeler kadınlar için zaten.
Evet, oraya oturmayalım.
Araya ben oturabilirim sadece. Sen arkaya oturabilirsin.
Allah'tan şansa direkt boş bir metrobüs geldi. Bak oturabildik. Yoksa diğer türlü gerçekten bayağı sıkıntı olurdu. Az öncekiler ağzına kadar doluydu. Bu yöne giden herhalde fazla durak olmadığı için geride birazcık daha boş geldi. Bu boş hali yani.
Como la que tú eras para mí. Muchas cosas raras que yo vi en ti, pero estaba ciego, así que seguí. Cuando me decías que yo era tu honey, se notaba que querías mi money. Yo bien loco, que ella está pa' mí, pero eso no era así.
Nereden? Bayağı metrobüs yolu ya. Valla.
Kolay oldu ama yok.
Turnike de aynı.
Aa, quedó bien padre.
No lo quería hacer. Dios, esa mujer te rompió en partes.
Çok kibarlar ya Meksikalılar. Gerçekten bayağı kibarlar. Az önce e, bilet alamadık metrobüse binerken.
Bozuk paramız yoktu.
Çocuğun birinden rica ettik. iki yüz pesomuz var. Makinede sadece yüz pesoluk, daha doğrusu yüz pesoya kadar olan bozuklukları kabul ediyor. yüzün üzerini kabul etmiyor. Yani resmen bakkal mantığında bize bunu iki yüzlük yapsana diye gittik yanına. Yanında yokmuş. Ama sağ olsun kendi kartından bastı ikimize de. Para almadı. Bayağı kibar insanlar yani. Bunu başka yerlerde de fark ettik. Bence Meksikalılar kibar.
Kesinlikle öyle.
Neydi? Energeticos. Energeticos. Evet, ablamıza berbat İspanyolcamızla sipariş verelim.
Niye berbat İspanyolcamız ya? İşimizi görüyor.
Tabii C bir İspanyolca konuşuyoruz.
İşimizi görüyor.
Hadi gidelim.
Neydi benim adım?
Ee, gideceğiz.
Princesa. Princess, Princesa.
¿Qué va a hacer?
Hola.
Hola.
Lola.
Una uh, Jugos Princesa.
Jugo princesa.
Ah, jugo Princesa, ya. Sí.
Chico grande. Chico.
No, chico, chico. Chico. Küçük diyor.
Ese es el chico, mira.
Chico küçük demek.
Ah, Chico ya, Chico.
Bahar'cığım lütfen İspanyolca.
Sen öğrenmişsin, ben öğrendim onu.
Ben öğrendim chico. Diyor grande diyor çünkü diğerinde. Grande ne olabilir?
Okay.
Büyük.
Chico.
Un, uno neydi la benimki? Ene, energeticos.
Enerji, energeticos.
Energético.
Energetico on...
Y princesa.
Chico.
Yeah, sí.
Energético.
Energético.
¿Cuál de los dos?
Uno energético, uno
El de allá va.
Princesca.
Y esta
Ödemeyi sen yapıyorsun herhalde.
Yapacağım.
Sor abimize sor.
¿Cuánto cuesta?
sesenta de los dos.
altmış.
Ahora sesenta.
Çok pahalı değil. on peso daha e, pahalı. Diğer tarafta yirmi değil miydi?
Yo, orası otuzu. otuzu.
otuz muydu?
otuzu.
Aa, okey. O zaman tamam.
Dün aldım çünkü.
Turist kazığı yemiyoruz.
Yok.
Gracias. Muchas gracias.
Gracias.
Adiós.
Adios.
Adiós.
Ciao.
Chao, chao.
¿Cómo estás, mami? Te quería preguntar.
Meksika'nın bu bölgesinde gerçekten biraz Avrupa standardında bir hayat olduğunu gördük. Zaten oturduğumuz yerde e, konuştuğumuz arkadaşlar da bize şey dedi, burası expat mahallesi dedi. Yani kiralar falan genel olarak bu arada Meksika'da çok yüksekmiş. Mexico City'de, pardon, Meksika'da değil. Çünkü e, evler böyle gördüğünüz gibi hep tek katlı yapılıyor. Burası deprem bölgesi olduğu için. Dolayısıyla da çok fazla talep var. Talep olunca da karşılayamıyorlar ve böyle bir mahallede yaşamak için gerçekten ayda bin yüz bin iki yüz e, Amerikan dolarını gözden çıkarmak gerekiyormuş. Bize öyle söylediler. Ve bu mahalledeki evler falan da çok keyifli ve güzel, değil mi?
Aynen. Bayağı güzel. Burası aslında biraz Avrupa standartında bence.
Evet evet kesinlikle. Yani bak mesela şuradaki kafeler,
Gerek insan tipleri, insanların üzerindeki kıyafetler, kafeler, restoranlar, en basitinden kuaför. Aklınıza gelebilecek her alanda bence daha Avrupa standartında. Fakat Meksika
gürültü yok ya etrafta.
doğru. Fakat Mexico City'nin diğer merkezi e, historical bölge ve çevresinde ise daha farklı bir standart var. Bunu biraz İstanbul'da Dolapdere ya da işte Osman Bey, Karaköy gibi düşünebilirsiniz. Buralar ise birazcık daha Nişantaşı kıvamında belki diyebiliriz.
Tarlabaşı.
Şu sokağı da gösterebilirsin. Kaldırımlar hem tertemiz, düzgün.
Hı hı.
Daha doğrusu diğer yerlerde de düzgün ama asfalt düzgün demek istedim.
Evet.
Yol daha iyi durumda. Ayrıca çok geniş alan. Bence bu bile farklardan bir diğeri.
Kesinlikle öyle. Hatta şeyi konuşuyorduk. Biz e, diğer tarafta gezerken sokakta berber gördük. Yani kuaför <laughs> gördük.
Evet.
Dış, ya da herhangi bir sıradan bir kuaförün e, içinde insanlar işlem yaptırınca kokuyor falan. Dışarı kokular geliyor. Gel geçebiliriz. Koşalım. Ölmeyelim. Burada
Fakat nereye giderseniz gidin trafik böyle.
ne ama hani nerede kırmızı yanıyor?
Ara, so ara sokağa bile girseniz
Mesela bak şu şey çok enteresan. İşte ışık burada ve bu ışığa göre, yani şu ışığa göre duran insanlar şurada duruyorlar. Yani arada en az bir iki yüz metre <laughs> var herhalde, değil mi?
mesafe var.
Ve hani ona göre duruyorlar ve biz de yaya ışığı olarak ne yeşil ne kırmızı çok anlamadan geçiyoruz açıkçası.
Ve e, neyi anlatıyordum?
Kuaförler.
Ha, kuaförler.
Kuaförlerde kalmıştık.
Yani buradaki kuaförler mesela aşırı lükslerdi yani, gayet standart bizim Almanya'da gördüğümüz kuaförler gibiydi.
Bence fiyatlar da farklı. Tarihi bölgenin içerisindeki restoranlardaki fiyatlar bence buraya göre yüzde elli daha uygun diyebiliriz.
Kesinlikle.
Sokaktan yemek isterseniz ise bence dörtte birine inebiliyor fiyat. Yani yirmi beş, otuz, kırk, elli pesolara kadar birçok şey yiyebilirsiniz sokaktan. Ama tabii ki tercih meselesi. Birazcık daha böyle restoranda oturayım, böyle bir menü gelsin, işte öncesinde çorba içeyim, tatlı yiyeyim, yemeğin arkasından bu tarz şeyleri düşünüyorsanız ortalama bir yetmiş seksen peso cebinizden çıkıyor.
De ti siempre quiero más. La luna te la bajaré con estrellas en el mar. Yeah. Tú eres la chica que mueve el movimiento. Eso significa que tu cuerpo también. Me han contado que a ti te gusta lento. O sea, el proceso me
Yol üzerinde bir tane metrobüse denk geldik. Ağzına kadar dolu ve görüyorsunuz trafiği. Burada kadınlar ve çocuklar özellikle böyle yoğun saatlerde ayrı bindiriliyor. Orası şurası mesela. Fark ettiyseniz çoğunluğu, hatta tamamı kadınlardan oluşuyor. Arka taraf ise karışık. İsteyen kadınlar ön tarafı tercih edebiliyor. Sırf bu kalabalıktan ötürü bir problem olmasın diye buradaki Mexico City şehrinin yapmış olduğu bir uygulama.
Va a ver. Hace mucho.
No nos retiramos porque seguimos vendiendo alegría. Cacahuates también. Mañanitas.
İzleyelim mi? Ablamız kaç yaşında acaba?
Vallahi gider ayak bir Meksikalı düğüne denk geldik diye sevindik. Ama anladığımız kadarıyla ortadaki ablamızın yaş günüydü. Onu kutlamak için herhalde ailesinden insanlar, dostları bir araya gelmişler. Bayağı güzel, böyle lokal e, ayrıntılara denk gelince çok mutlu oluyorum ben. Görünce de böyle çekip sizlerle paylaşayım istedim. Normalde çok fazla insan çekmem gittiğim yerlerde ama Meksikalılar çok rahat insanlar kesinlikle ve hiç rahatsız olmuyorlar. Bunu hissettiriyorlar.
Kameraya el sallıyorlar, mutlu oluyorlar çekince biri.
El sallıyorlar, gülümsüyorlar. Girdiğim her ortamda aynı şekildeydi. O yüzden ben de rahat rahat çektim. Bunu da hani buraya böyle ufak bir minik bir hatıra olarak koymak istedim.
Ki full boncuk.
Şimdi bir tane yol üzerinde lokal bir pazara denk geldik. Akşam pazarı. Burada bağırlı bir şeylere bakıyor. Meksika el ürünü şişler. Kolye tarzı. Şurada yüzükler falan var. Şurada kıyafetler var. Bakın bunlar hep böyle geleneksel kıyafetler.
Bunlar aslında
Genellikle Latin Amerikalıların giydiği şeyler.
yazın böyle tişörtün üstüne bayağı yakışır ha. Alayım mı kendime böyle bir şey?
Yani beğendiysen alabilirsin tabii ki.
Normalde böyle boncuk boncuk sevmem ama değişik sadece. Bir de el işi ya bunlar. Kolye bunlar baksana. Hep boncuk örmüşler. Değişik küpeler. Hepsi full boncuk. Nasıldı, kaç para diye sormak, hatırlıyor musun?
Onu bir hemen sözlükten tekrar bakalım.
Bir ezberleyemedik ya.
Böyle böyle günlerdir buradayız. Sadece işte lütfen, teşekkür ederim. Bir tane kruvasan, bir tane kahve, bir tane
Un cuesta.
bir tane peynirli gözleme. Bu tarz cümlelerimiz var.
Hola.
Evet, Bahar yardırıyor.
¿Cuánto cuesta? Ciento ochenta.
Ciento ochenta. Ee, Chenta çeyrekti.
Kaç para? Ha.
Ciento ondan ben de emin değilim valla. Orasında benim de İspanyolcam yetmedi. Zaten dört kelimeydi.
Hayır. Ama İspanyolca sorup cevabı anlamamak da çok komik oluyor.
Üçü gitti. <laughs> Evet. Bak ablamız anladı anlamadığımızı.
Ah. Pesos.
Cento, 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 ha.
Gracias. yüz seksen.
yüz seksen. Cento demek ki çeyrekliymiş.
Evet. Pazarlık yapsak şey yaparız, yüze yaparız ama gerek yok.
Bize kaç olur abla? Nasıl yapsak? İstiyorsan yapalım pazarlık. Düz yüz elli yapalım falan.
Böyle şeyler Türkiye'de de var ya. Gerek yok.
Meksikalılar bu arada pazarlık yapıyorlar gerçekten ve işe yarıyor.
Gracias.
Muchas gracias.
Bayağı iş veriyor.
Cuatrocientos.
Ciento
Ee, dört yüz.
dört yüz.
Ya.
Mira, tengo colores.
Hı hı. Aa, bunlar hepsi elbiseymiş.
Ablamız.
Aa.
Güzel.
De ese, de esta, de esta, de negro.
Güzel bence. Şık.
yedi euro yapıyor.
Yani ben yuvarlıyorum da.
Evet.
Son bordados a mano.
Küsuratlar da var orada.
Güzel ya. Abla on euroya verse alırım.
Tengo de esta y de esta.
Sor bakalım. Bize kaçı olur diye.
Y la blanca.
Okay.
Si. Pembeyi gösterdi. Blanca.
Cuatrocientos. Si.
Así es.
Okay. Bakalım.
Zaten okey.
Bilemedim. Güzel mi sence? Kalitesi nasıl?
Bence güzel duruyor.
Bez.
Bilmiyorum. Kaliteli duruyor.
Şu çok güzel.
Evet, o da güzel. Siyah da güzel bak. İkisi de güzel. Bence bu daha güzel ama. Ben, ben bu rengi sevdiğim için biliyorsun.
Hı? Ben de sevdim.
Sana da yakışır.
Bunun bedeni nasıl oldu?
Sor bakalım. Können wir probieren diye sor bakalım.
<laughs> Dene, denesem ne olur ki ama şey de var. Ee, böyle bele de bağlanıyor. Şık bir elbise. Ablaya iki yüz elli diye sorayım mı?
Bence sor. Biraz öldürdün ama sen bilirsin.
<laughs> Öldürdüm mü? O da şey der. E, üç yüz der.
Diyecek bu kadar pazarlık İstanbul'da bile olmaz.
<laughs> It's okay.
No, no.
How much?
Cuatrocientos.
Yeah, okay, but üç yüz mü diyeyim?
üç yüzde.
No.
Okay. O zaman almayalım.
Okey. Muchas gracias.
No seas parte de mi amanecer. ¿Qué será? ¿Será? ¿Qué será? ¿Qué será? Tú eras todo lo que yo quería, hoy eres todo lo que quiero olvidar. Tú fuiste bla, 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 y mi inseguridad lo hizo más fácil para ti. El día que me falte tu piel, ¿qué será? ¿Será? ¿Qué será? ¿Qué será? No seas parte de mi amanecer. ¿Qué será? ¿Será? ¿Qué será de mí? Si tú te vas. El día que me falte tu piel, ¿qué será? ¿Será? ¿Qué será de mí? No seas parte de mi amanecer. ¿Qué será? ¿Será? ¿Qué será de mí?